Şöyle de ifade edebilirim. Aynı derinlikte kavrulmak da diyebiliriz sanki. İyi dost ne demek ki? Dostluklardan beklentiler neler senin için?
Benim için dostluktan beklenti, iyi zamanda da kötü zamanda da yanımda olması. İyi gün dostu, kötü gün dostu diye ayrılmaması aslında. Her an kendini nasıl hissediyorsan o kişiyi aynı şekilde yansıtmak, kendini saklamamak, kendini gizlememek, duygularını kolayca ifade etmek aslında bir dost.
Bence de kendini yanında rahat hissettiğin, senin olduğun her haliyle senin arkanda değil yanında olduğunu bileceğin bir insan bence iyi bir dostu tanımlıyor. Şöyle de ifade edebilirim. Aynı derinlikte kavrulmak da diyebiliriz sanki. Yani hayattan benzer seviyelerde e, lezzet almak.
Evet.
Bir dostunla
Birlikte olduğun zaman mesela zamanın hıphızlı geçmesi, birlikte olduğunda sohbetin seni kasmaması, kendini germemen, birlikte her şeyi yapmaktan keyif almak. Mesela birlikte oturup susmak bile aslında keyiflidir.
birbirinin sessizliğini dinlemek bile çok kıymetli oluyor.
Evet.
Geçirdiğin her saniye aslında karşındakiyle çok kıymetli oluyor.